Bu şarkıda hiçbir bireye kişisel hakaret edilmemiştir. Lütfen bize dava açmayın.
Beyler beyler, bu şarkı zurna dürüm yememiş hayvanoğlu hayvanalara adanmıştır. Her şeyden önce hatırlatmak isterim ki kim olursanız olun, ister bir diplomat olun, ister bir imam olun, ister bir baterist olun, ister bir gitarist olun, ister bir filozof, isterseniz ressam olun lan, ister Allah affetsin öğretmen, çünkü öğretmenlik kutsaldır, isterse de bir öğrenci olun. Siz kimsiniz ki zurna dürümü bilmiyorsunuz lan? Zurna dürüm yiyeceksin Asmin. Yiyeceksin lan. Yiyeceksin lan!
Hayvan oğlu hayvanı. Yiyeceksin lan.
Kakadu papağanları evcildir.
Kakadu papağanları evcildir. Yar.
Ben Van'daydım. kırk ton kömür indirdim, kırk ton. Benle iki arkadaş. Vallahi billahi tallahi. kırk ton. İki arabaydı. Bize ne kadar verdi?
on milyon para.
on milyon para, biz on kişi, e, dört kişiydik. dört kişi.
on milyon para ya yirmi milyon para. Sabah akşama kadar biz e, mercimek biçiyorduk, biçiyorduk. Akşam da yemek de bize vermiyordu. Sade küfte. Çiğ küfte.
Birden, birdenbire olup bitiveriyor. Kabus da rüyada aynı, ikisi de geçiyor. Ömür gibi, vakit gibi, dünya bir efsane, bizler.